Hepinize merhaba Burdum'un güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki gelecek olan soğukları inceleyeceğiz. Videomuzu geçmeden önce kanalımıza abone olup videoda like ederseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse, laf uzatmadan başlayalım. Ee, bugün öncelikle nerelere kar yağacak bu sistemde, ne kadar çok soğuklar gelecek ve ne kadar fazla kar birikimi yapacak, bunları inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Yarın öğlen saatlerinde yağmurlu illerimiz İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Yalova, Bursa'nın alçakları, İzmir, Balıkesir, Çanakkale, Tekirdağ, Düzce, Zonguldak, Bartın, Karabük, e, Bolu'nun alçaklarında yağmur yağışları görünebilir. Karlı illerimiz ise Bursa'nın yüksekleri, Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde, Ankara'nın Kızılcahamam taraflarında, Bolu'da, Karabük'ün yükseklerinde, Çankırı'da kar yağışları görünebilir. Hemen geçelim ayın on beşinin on altısına bağlayan geceye. Ayın on beşinin on altısına bağlayan gece geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz Bursa'nın alçakları, Yalova, Sakarya, Kocaeli, Düzce, Zonguldak, Bartın, Manisa, Aydın, Denizli, Muğla, Burdur, Isparta, Antalya, Uşak, e, Afyon'un alçakları, e, Samsun'da yağmur yağışları görünebilir. Bir de Kastamonu ile Sinop'ta da kıyı şeritlerinde yağmur yağışları etkili olabilir. Karlı illerimiz ise Ankara, Kütahya, Afyon yüksekleri, Isparta'nın yüksekleri, Eskişehir'de, Bursa'nın yükseklerinde, Bolu'da, Çankırı'da, Karabük'te, Kastamonu'nun yükseklerinde, Sinop'un yükseklerinde, Kayseri'de, Sivas'ta, Yozgat'ta, e, Kırıkkale'de bir ihtimal, Antalya'nın Toros Dağları'nda ve son olarak da Çankırı'da kar yağışları görünebilir. Hemen geçelim ayın on altısının öğlen saatlerine. Ayın on altısının öğlen saatlerine geçtiğimizde ise yağmurlu illerimiz Samsun'un kıyı şeridi, Ordu ve Giresun'un kıyı şeritleri, Trabzon, Rize ve Artvin'in kıyı şeritlerinde yağmur yağışları görünebilir. Bir de Antalya ile e, Isparta taraflarında da e, Zonguldak'ta, Bartın'da da yağmur yağışları görünebilir. Karlı illerimiz ise Konya'nın yüksekleri, Kayseri, Sivas, Erzincan, Gümüşhane, Bayburt, e, Samsun, Ordu ve Giresun yükseklerinde, Rize, Trabzon ve Artvin yükseklerinde, e, Karabük taraflarında, Karaman'da kar yağışları etkili olabilir. Bir de son olarak da Niğde'de de, Niğde ve Nevşehir'de de kar yağışları etkili olabilir. Hemen geçelim ayın on altısının on yedisine bağlayan geceye. Ee, ayın on altısına on yediye bağlayan geceye geçtiğimizde ise bir tek Artvin ve e, Van'da, bir de Şırnak'ta kar yağışları etkili olabilir. Başka da bir kar yağışı yok. Ayın on yedisinde zaten sistem ülkemizden çıkıveriyor. Ee, sonraki soğukta büyük ihtimalle ayın yirmi yirmi biri gibi gelecek. O da daha belli değil, yani tam net değil, onu da söyleyelim. Ee, şimdiki sistem böyle İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Karadeniz'in yükseklerini yapıyor. Bir de Akdeniz'in yükseklerini. Ee, isterseniz hemen bir de sıcaklıkları inceleyelim. Şimdi bu haritamız bin beş yüz rakım için geçerlidir. Yani, e, Erzurum'da mesela koyu mavi renk gözükürken bu mor renk oluyor. İstanbul'da açık mavi renk gözükürken bu yeşil ile sarı renk arasında oluyor. E, renkler de şu manaya gelmektedir. Sarı renk sıcak havayı, yeşil renk ılıman havayı, açık mavi renk hafif soğuk hava dalgasını göstermekte. Koyu mavi, koyu mavi renk daha böyle sert soğuğu göstermekte ve mor renk ise artık İstanbul'a bile kar yapabilecek soğukları göstermektedir. E, sistemde ayın on altısına doğru, ayın on altısının öğlen saatleri gibi. E, zaten şurada bakın, e, ayın on yedisi December saat gece üç yazıyor. Oradan da görebilirsiniz saatin ve ayın kaçın olduğunu. E, ayın on altısının öğlen saatlerinde zaten, e, akşam saatlerine doğru da Doğu Anadolu, İç Anadolu'da kar yağışları başlıyor. E, soğuklar da, e, tam böyle kar sınırında diyebiliriz. Yani bir iki derece arasında, sıfır, bir, iki, eksi bir o civarda olacak. E, sonra da sadece Doğu Anadolu'da bir soğuklar kalıyor. Onun dışında ülkemizden çoğunlukla çıkıyor, e, soğuklar. Sonra uzun zaman maalesef ki uğramıyor soğuklar bize. Bir de bunu Avrupa'dan bakalım. Avrupa'da durum nasıl? Yani Avrupa'dan gelirse nasıl gelecek, nereden gelecek, bunlara bakalım. Şöyle hemen Türkiye'nin Ankara taraflarını işaretleyelim. Türkiye'miz sağ alttadır, onu söyleyelim. Hemen şöyle ilerletelim. Ee, ayın kaçı? Hı. Ayın otuzunda sistem biraz daha değişmiş. Ee, Avrupa kısmında böyle, e, İsviçre, Balkanlar, e, Almanya, Polonya, İtalya taraflarında soğuklar sıkışmış. Bu soğuklar eğer Türkiye'ye gelirse İstanbul'a bir ihtimal kar yağışı yapabilir. E, tabi gelirse, gelmeyebilir de, kayabilir de sistem. Ama güzel bir sistem gelmiş Avrupa'ya. Hemen şöyle tekrardan Türkiye'ye dönelim ve kar birikimini inceleyelim. Burada da beyaz renk şu anda kar yağıyor demek. Turuncu renk buzlanmayı göstermekte. Yeşil renk şu anda don oluyor demek. E, mavi renk ise yağmur yağıyor demek. E, pembeden ne kadar çok mora geçtikçe ise o kadar kar kalınlığı artıyor demek. E, hemen şöyle inceleyelim. Sistem ayın on beşi ile on altısına bağlayan gecede başladığı için, e, incelediğimizde on beş ile on altısına bağlayan gecede yine Ankara, Kütahya, Bursa'nın yükseklerinde beş santim civarında bir kar yağışı yapıyor. Doğu tarafına da bu on dokuz yirmi santimetre civarında kar yağışı yapıyor. Kayseri'de on santimetreye yakın e, soğuk e, pardon kar yağışı düşebilir. Hemen şöyle biraz daha ilerlediğimizde ayın on yedisinde zaten sıcaklıklar e, çıktığı için kar yağışları da gidiyor. En çok şu anda gözüme batan bir Artvin Rize tarafları e, yükseklerinde tabii ki de e, yetmiş iki santimetre kar yağışı düşebilir. Yani birazcık fazla. E, ama genel olarak Doğu Anadolu'ya yirminin üstünde otuz kırk santimetre civarında kar yağışı düşerken İç Anadolu'ya beş on santim arasında, Karadeniz'in yükseklerinde yirmi on santim arasında kar düşmüş. Bu sistem yine batıyı etkileyemediği için batı taraflar çok şanssız kalıyor. E, artık bir dahaki sistemi diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. E, pazartesi veya salı günü e, bildiririm size ben topluluk kısmında. Orada saat büyük ihtimalle altı yedi gibi canlı yayında oluruz. Herkes oraya da bekleriz. Neyse, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoda like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Yarın görüşürüz.